Harun ve Çağla arasında o beklenmedik yakınlaşma anını düşündükçe içimden bir ses, acaba bu sadece tesadüf mü, yoksa dizinin yazarları bize sessizce bir aşk bombası mı bırakıyor diye fısıldıyor, değil mi? Sen de hissediyor musun o gerilimi? Son fragmanlarda Harun'un Bahar'a dönük o karmaşık bakışları arasında, Çağla'nın sessizce kenarda duruşu, sanki bir fırtınanın habercisi gibi. Bahar dizisi hep böyle yapar zaten. Karakterleri bir anda ters köşe yapar ve bizi koltuğa yapıştırır. Hatırlıyor musun önceki bölümlerde Evren'in Naz'la yaşadığı o derin yaraları nasıl birden Bahar'ın omuzlarına yüklemişti? Şimdi de Harun, o sakin ama içten içe tutkulu doktorumuz, Çağla'nın o güçlü ama kırılgan dünyasına mı adım atacak? Gel birlikte bu sürpriz aşk iddiasını masaya yatıralım. Olay örgüsünü bozmadan, sadece ipuçlarından yola çıkarak. Çünkü altmış birinci bölümün eşiğindeyiz ve her şey bir anda değişebilir. Sen ne dersin? Harun'un Bahar'a, başkalarının hayatını değiştirme çabanda nerede duracağını bil derken ki o tonu, belki de kendi kalbinin sınırlarını çizmek içindi. Çağla ise bölüm boyunca o sessiz destekçisi olarak yanlarında. Ama ya o destek bir anda duygusal bir bağa dönüşürse? Düşün bak, Çağla'nın son sahnelerde Harun'la paylaştığı o kısa bakışmalar. Üniversiteden arkadaş olmaları zaten bir temel atıyor. Belki de bu, dizinin o klasik teması olan yeniden doğuş ve ikinci şansların bir yansıması. Bahar gibi Çağla da kendi acılarıyla boğuşurken Harun'un samimi varlığı bir ışık olur mu? Yoksa bu sadece bir yanılsama mı? Hadi derinlemesine bakalım. Son bölümde Bahar ve Harun'un aynı odada uyanması evi ayağa kaldırmıştı. Şok etkisi yaratmıştı ya. O sahneden sonra Harun'un duygularıyla baş etme çabası tam da Çağla'nın ona uzattığı o küçük jestle kesişmişti. Hatırlıyor musun Çağla'nın her zaman yanındayım deyişi gibi bir şey. Ama kelimesi kelimesine değil, o ima edilen destek. Şimdi altmış birinci bölümde bu ima gerçeğe mi dönecek? Evren'in Naz'ın kaybettiği bebek sırrıyla sarsıldığı o anlarda Bahar endişeyle dolup taşarken Harun'un araya girmesi, gerçeği söylemek her zaman doğru yol değil diye uyarması, belki de Çağla'ya dönük bir metafor. Çünkü Çağla kendi çocuk sahibi olamama acısını Bahar'a anlatırken bile Harun'un kulağı oradaydı. Ya bu ikilinin paylaştığı sırlar bir aşka mı evrilir? Sen olsan ne yapardın? Harun gibi biriyle Çağla gibi biri arasında o sessiz uyum, tıpkı bir ameliyat masasındaki gibi hassas ve hayat kurtarıcı. Dizinin medikal draması burada devreye giriyor. Hastanedeki o acil vakalarda birbirlerine yaslanmaları belki de bir kıvılcım yakar. Ama dur, olayı bozmayalım. Sadece tahmin edelim. Ya Harun Bahar'a olan o bastırılmış hislerini Çağla'da bir sığınak bulursa, Çağla da kendi yalnızlığını onunla paylaşırken, bu aşk iddiası dizinin aile bağlarını nasıl sarsar? Uras ve Seren'in kendi kavgalarında olduğu gibi bu da bir aile içi fırtına mı doğurur? Düşün, Rengin'in gizli gerçeğiyle yüzleştiği sahneler gibi Çağla'nın Harun'la bir yakınlaşması Bahar'ı kıskandırır mı? Yoksa tam tersi, onu Evren'le barışmaya mı iter? Ah, bu dizide her şey o kadar iç içe ki, bir ipliğin ucunu çeksen hepsi çözülüyor. Şimdi sorayım sana, acaba Harun'un Çağla'ya dönük o koruyucu tavrı sadece arkadaşlıktan mı ibaret? Yoksa altmış birinci bölümde bir itiraf sahnesi mi göreceğiz? Fragmanlarda o kısa Çağla Harun etkileşimi, sanki yazarlar bize bekleyin ve görün diyor.
Ben diyorum ki bu dizinin o güçlü kadın temasına çok oturuyor. Çağla gibi biri yıllarca Bahar'ın gölgesinde kalmış, şimdi kendi hikayesini yazma zamanı mı geldi? Harun'la o potansiyel aşk, tıpkı Bahar'ın tıp fakültesinden mezun olup hayatını yeniden kurması gibi bir yeniden doğuş olur mu? Ekşi Sözlük'te okuduğum yorumlar gibi, izleyiciler de nihayet Çağla'ya hak ettiği spot ışığı diyor. Sen ne düşünüyorsun? Belki de bu iddia, Naz ve Evren'in trajedisiyle kontrast oluşturup diziye derinlik katacak. Harun'un Evren'e Naz'ın kaybettiği bebek sırrını söylemesi gibi, Çağla da Harun'a kendi gerçeğini mi açığa vuracak? Çocuk sahibi olamama yükünü paylaşırken bir bağ mı kurulacak? Ya da tam tersi, Harun'un Bahar'a takıntısı yüzünden Çağla kırılıp uzaklaşır mı? Bu soru işaretleri altmış birinci bölümü daha da heyecanlı kılıyor. Hadi bir benzetme yapayım. Tıpkı bir hastanın beklenmedik iyileşmesi gibi bu aşk iddiası dizinin nabzını hızlandırabilir. Ama sadık kalalım hikayeye. Evren'in derin yaraları yeniden açılırken Bahar'ın ona gerçeği söylemesi ve beklenmedik tepkisi Harun'un araya girmesiyle dengeleniyor. Belki Çağla bu dengede kilit rol oynar. Harun'u teselli ederken kendi duygularını fark eder. Sen görseydin o sahneyi kalp atışların hızlanır mıydı? Dizinin komedi unsurları burada devreye girse, mesela Uras'ın Seren'inle kavgası sırasında Çağla ve Harun'un tesadüfen yakalanması bir yanlış anlama zinciri başlatır mı? Ah, düşüncesi bile eğlenceli ama drama ağırlıklı tabii. Naz'ın yıkımı gibi bu potansiyel aşk da bir yıkım mı getirir yoksa tamir mi? Ben şahsen Harun'un o sakin gücüyle Çağla'nın direncini birleştiren bir hikaye görmek isterdim. Üniversiteden kalan o bağı yavaş yavaş romantizme evrilse, dizinin aile dinamiklerini zenginleştirir. Mesela Seren'in annesine kendini kanıtlama çabası gibi. Seren'in annesine kendini kanıtlama çabası gibi, Çağla da Bahar'a, artık benim de bir hayatım var der mi? Bu soruyu yorumlara bırakayım. Sizce Çağla Harun'la bir ilişkiye başlasa, Bahar'ın tepkisi ne olur? Evren'le barışmalarını hızlandırır mı yoksa kıskançlık mı doğurur? Hadi yorumlarınızı bekliyorum. Paylaşın ki birlikte tartışalım. Şimdi gelelim daha derine. altmış birinci bölümde hastanedeki o kritik vaka, herkesi ayağa kaldırırken Harun ve Çağla'nın yan yana çalışma sahneleri belki de duygusal bir patlamaya zemin hazırlar. Harun'un Bahar'a öfkesini anladığı o anı hatırlayın. Şimdi Çağla'ya dönük bir yumuşama mı göreceğiz ya da tam tersi? Bahar'ın Evren'le ilişkisindeki iniş çıkışlar Harun'u Çağla'ya iter mi? Bu iddia boşuna mı doğdu? Son X paylaşımlarında Harun Çağla evliliği mi geliyor diye espriler dönüyor ama ciddiye alırsak dizinin teması olan empati ve destek burada bir aşk hikayesine dönüşebilir. Tıpkı Bahar'ın başkalarının hayatlarını değiştirme çabasındaki sınırlar gibi Harun da kendi sınırlarını Çağla ile keşfeder mi? Acaba bu Maral'ın Uras'ı suçladığı sahneler gibi bir karışıklık mı yoksa gerçek bir kıvılcım mı? Ben diyorum ki yazarlar bizi şaşırtacak, belki bir gece vardiyasında itiraf ya da bir kriz anında sarılma, olay örgüsüne sadık kalarak Naz'ın bebeği sırrı gibi bu da bir domino etkisi yaratır. Evren'in yalnız kalma isteği Bahar'ı Harun'dan uzaklaştırırken Çağla boşluğu doldurur mu? Senin aklında ne var? Belki de bu aşk iddiası dizinin komedi dram dengesini koruyan bir unsur. Uras'ın Seren'i kazanma çabası gibi eğlenceli ama derin. Ek bir ipucu vereyim. Fragmanlarda Çağla'nın Harun'a seni anlıyorum deyişi gibi bir şey vardı. O anı yakaladıysan kalp sembolü koy yorumuna. Yoksa ben mi kaçırdım?
Hadi tartışalım. Sizce bu sürpriz aşk gerçekleşirse diziye ne katar? Yoksa sadece bir fantazi mi kalır? Yorumlara yazın, belki birlikte senaryo yazarız. Şimdi düşün, Harun'un Evren için Bahar'ı bitirme şoku gibi. Çağla da kendi şokunu yaşar mı? Ama olumlu yönde. Üniversiteden arkadaşlıkları bir temelle yavaş yavaş filizlenir mi? Dizinin tıbbi unsurları burada yardımcı olur. Ameliyat sonrası o yorgun sohbetler, sır paylaşmalar, bir benzetme yapayım. Tıpkı bir reçetenin yan etkisi gibi beklenmedik ama iyileştirici. Bahar'ın karar verme zorunluluğu gibi Harun da bir seçimle yüzleşir mi? Evren'in şüpheleri gibi bu da bir kriz mi doğurur? Ah, altmış birinci bölüm yaklaşıyor, heyecanı hissediyor musun? Belki de bu iddia, Rengin'in sarsıcı gerçeği gibi herkesi etkiler. Seren ve Uras'ın kavgası sırasında Çağla'nın Harun'la teselli bulması bir aile birliğini mi güçlendirir? Sen ne dersin? Acaba Harun Çağla'ya aşık mı yoksa sadece minnettar mı? Bu soruyu masaya yatıralım. Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Paylaşın ki sohbet edelim. Dizinin o samimi havası tam da bunu gerektiriyor, değil mi? Şimdi bir kişisel yorum katayım. Ben Harun'un o bastırılmış enerjisini Çağla'nın sakinliğinde eğmesini izlemek isterdim. Tıpkı bir kahvenin buharı gibi yavaşça karışan ama acele etmeyelim, olay akışına sadık kalalım. Naz'ın yıkımı Bahar'ı zorlarken Harun'un uyarısı, Çağla'nın dinlediği bir köşede belki de üçlüyü birleştirir mi ya da ayrıştırır. Düşüncesi bile tüyler ürpertici. Hadi bir soru daha. Sizce Çağla çocuk sahibi olamama acısını Harun'la paylaşınca ne olur? Bir destek mi, bir aşk mı doğar? Yorumlara yazın, belki senin fikrinle aydınlanırız. Dizinin bu teması, kadınların güçlenmesi, burada Çağla için bir zafer mi olur? Evrenin tepkisi gibi beklenmedik, Harun'un Çağla'ya dönük bir adım mı atar? altmış birinci bölümde göreceğiz ama şimdiden tahminlerinizi duyayım. Paylaşın ki birlikte heyecanlanalım. Bu iddia boşuna mı üflendi yoksa gerçek bir fırtına mı geliyor? Ben diyorum ki dizinin kalbine dokunacak. Tıpkı Bahar'ın hikayesi gibi. Yeniden doğuşta dolu. Sen ne düşünüyorsun? Hadi yorumlara, bekliyorum seni orada.